Arkadaşlar herkese selam, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Zeybek ailesi kanalımıza. Şu an Tuana'ya bir kışkırtma planlıyorum. Villanın dışına çıktım. Eflin burada. Eflin yanına gideceğiz az sonra. Mehmet içeride. İkisinin de yanına gideceğim ve kışkırtmamı planlayacağım. Neyse durun şimdi önce Eflin'e anlatayım, sonra Mehmet'e anlatayım. Sonra da Tuana'ya kışkırtmamızı yapalım. Merhaba.
Merhaba.
Tuana'ya kışkırtma yapacağız.
Tamam.
<laughs> Tamam değil mi? Bırak bırak bir bırak. Bu arada Eflin'in Instagram adresi eflinelazeybek.alt. Eflin bırak hadi. Kız. Kalk bir kalk, hazırlanması bitmesin.
Tamam geliyorum ya.
Vlog çekiyoruz diyeceğiz, tamam mı? Gel yürü, babanı da alalım.
Ne oldu?
Ha?
Ne oldu?
Ya Tuana'ya diyeceğiz ki vlog çekiyoruz falan filan. O şu anda hazırlanıyor, makyaj yapıyor.
Hı.
Bir tane video çekecek. Ünlü, şöyle söyleyeyim, ünlülerin Instagram'larını kopyalıyorum diye bir video çekiyor benim bildiğim kadarıyla.
Ne zaman havuza girelim ya?
Öyle bir video çekiminde. Gel ayağındakilerle gelsene kızım, yanacak sonra. Havuz kenarında işimiz olacak.
Sıcaklatıyor. Ne olacak?
Giy giy. Bir şeyler yapacağız, kışkırtma yapacağız.
Tamam sonra
Şş, sessiz olalım. Neyse. Baban telefonla konuşuyor. Eflin, babanın konuşması bitsin. Konuşması biter bitmez kışkırtmayı başlatalım. Aşkım, merhaba.
Merhaba.
Çekimdeyiz. Gel bir şu köşeye gel, köşeye.
Oo.
Bir şey anlatacağım.
Hangi köşe?
Dışarı şuraya şuraya.
Ha.
Eflin gidin gidin köşe. Şşş, sessiz. Şşş, vallahi duymasın. Hayatım. Tuana'ya kışkırtma yapacağız. Havuza atacağız. Ama bak nasıl. Şimdi Tuana ünlülerin Instagram'larını kopyalıyorum diye bir video çekiyor.
Hı.
Orada hazırlık yapıyor biliyorum. Çünkü bana dedi ki anne ben video çekiyorum, beni rahatsız etmeyin dedi. Tamam dedim.
Hı hı.
Biz de şimdi vlog çekiyormuş gibi odasına gireceğiz. Tamam mı? Odasına gireceğiz. Ne haber Tuana'cığım, vlog çekiyoruz falan filan filan filan.
Hı hı.
Sonra bahanelerle bilmiyorum, orayı siz kurgulayın. Tuana'yı dışarı çıkaracağınız bahçeye ama neden nasıl bilmiyorum. Ya da çekimini biz mi yapalım diyeceğiniz ya da bilmiyorum işte. Siz düşünün.
Yani
Bir düşünün, bir şeyler kurgulayın.
Havuz başında seni fotoğraf çekeyim diye.
Ay sen şöyle de, ay abla çok güzel olmuşsun. Havuz başında birkaç tane pozunu alayım mı? Benim Instagram'a atarız ya da senin Instagram'a hikaye atarız, post atarız falan diyebilirsiniz. O sırada Tuana'yı ne yapıp ne edip dışarı çıkaracaksınız. Tamam mı? Çıkardıktan sonra Eflin onu poz çekiyor gibi yaparken Mehmet, Tuana'yı havuza atacağım.
Hı hı.
Tuana'yı havuza atacağım.
Değil mi?
Evet hayatım.
Kışkırtma değil mi?
Kışkırtma işte.
Bu kışkırtma mı?
Kışkıracak. Üstündeki kıyafetlerle, makyajıyla havuza atlamış olacak.
Ha, mayosuz.
Anladın mı? Mayosuz kıyafetleriyle havuza atmış olacağız. Ne dersin? Atalım mı? Tamam bir dakika dur. Sakin ol. Hadi artık. Sakin. Bir dakika. Vlog başlatalım. Arkadaşlar herkese selam. Merhaba. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Zeybek ailesinin tatilde bir gününü çekiyoruz size.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Kimler neler yapıyor onu çekiyoruz. Eflin burada, Mehmet burada, ben buradayım.
Doğan'ı geçen bir günümüz.
Tuana nerede? Tuana da burada. Tuana gelebilir miyiz?
Tuana merhaba, ne haber kızım?
Vlog çekiyoruz anneciğim. Oo, çok güzel olmuşsun.
Aa, yatağım.
Vay.
Bakmak ister misin?
Kız çok güzel olmuşsun.
Evet, çok güzel olmuşsun.
Seni havuz başında fotoğraf çekeyim mi?
Makyajlar yapılmış. Ben Tuana.
Lavinia burada.
<laughs> Lavinia orada. Ne var ne yok? Ben video çektiğini düşündüğümden aslında rahatsız etmemek istemiştim seni ama yine de dayanamadık.
Ben şimdi Reels falan çekeceğim.
Makyaj mı yapıyordu bu?
Evet.
Evet ama şey, ünlülerin Instagram'ları diye bir şey çekiyordu.
Ha.
Tuana vlogumuza biraz katıl diye biz böyle çat kapı girdik. Vloglar çekiyoruz ya nasıl olsa.
Ben
Anne
Bir şey
Reels falan çekeceğim.
ayağımı.
söyleyeceğim. Yalnız sen çok güzel olmuşsun, şey yapalım.
Bakıyor. Sonra.
Eflin ablanı çeksene fotoğraf.
Tamam, nerede çekeyim?
Tuana ay seni bir fotoğraf çekse ya.
Anne.
Çünkü neden biliyor musun? Gerçekten çok güzel olmuşsun. Bence havuz kenarında çekelim.
Bence havuz kenarı olmasın ya.
Tamam.
Neresi? Üst katta. Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Üstü.
Üst katta bizim yatak odası çok güzel. Önce orada bir iki poz alalım, sonra havuz kenarına inelim.
Tamam.
Ne dersiniz? Hadi gelin. Önce üst katta birkaç poz çekelim. Sonra da aşkım havuz kenarına. Okey? Haydi bakalım, hep beraber çıkıyoruz arkadaşlar şimdi.
Terasta mı?
Bizim oda çok güzel Tuana. Ha, oradan çıkalım, tamam. Haydi bakalım. Birkaç poz burada alalım. Ben de vlogu çekeyim bu arada kızlar, arkadaşlar. Evet, vlogumuzda Tuana. Şuradan sinekliğimizi kapatalım.
Şurada çekilelim.
Burası neresi?
Aha, çok güzel. Arkadaşlar bilmeyenler için, izlemeyenler için Kalkan'dayız halen daha. Wow. Gözlük vereyim mi? Şu gözlüğü bir kere taksana, merak ediyorum nasıl duracak sende.
Buradayım abi.
Wow. Pozunu ver bakalım tatlışım. Bir de şurada, şurası çok güzel.
Ne? Anne artık yeter.
Evet, bir tane orada, bir tane de havuz başında. <laughs> Bak, burası çok güzel. <laughs> Babişinle bir poz ver. Sarıl babişine.
Anne al şunu artık. Anne tamam artık çekilmek istemiyorum.
Gözlüğü. Tamam, o zaman bir de aşağıda çekilelim.
Gel.
Hadi bakalım.
Ha neden çek? Normal fotoğraf çekin desem çekmezsiniz.
Anneciğim çekilelim işte, ne var ya. Fıstık gibi giymişsin değil mi aşkım?
Yani.
Evet.
Soğan önde, biz arkada gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hala vlog çekecek misin?
Aa, burayı görmedim ben.
Video çekiyorum tabii.
Gizli bir yer var sonra.
Orası ne? Aşkım orası yan taraf.
Gizli bir balkon.
Yan taraf mı?
Yılanların olduğu.
Tövbe ya bu da. Kapıları kapatalım. Şimdi arkadaşlar aşağıya iniyor. Birkaç tane havuz başında alalım pozunu.
Of ya. Sıcak.
Zaten bir şey söyleyebilir miyim? Havuz normal.
Aynen.
Neden ki?
Niye?
Ama şu an tam öğlen sıcağı yine.
Annem öğlen sıcağı olsun. 2-3 tane poz alacağız senden sonuçta altı üstü.
Tamam artık 2-3 tane çekin.
Ya ben zaten şu an vlog da çekmiyorum. Bıraktım. Bakma sen, elimde gezdiriyorum kamerayı da.
Tuana belki meşhur olursun bunlarla.
<laughs> <laughs>
Ha?
Hadi çekeyim seni.
Burada da çok güzel. Aa, şu hamakta çekilmelisin. Kesinlikle hamakta da poz vermelisin.
Ama bir dakika anne.
Evet, hamakta da poz almalıyız.
Şeyde salıncak.
Allah Tuana burası çok güzel ya. Aşkım sonra benim de fotoğraflarımı çekin.
Bir de
Arkadaşlar bu arada şöyle bir görüntü alayım size. Gördüğünüz gibi buraların görüntüsü böyle. <laughs> Şu an hava çok güzel. Aslında sıcak. Vallahi Tuana da hazırlanmış, giyinmiş.
Gözlükler de sıcaktan terlemiştir. Yüzsün biraz.
Bak.
Neden öyle yaptın?
Ne yapayım babamı ya? Evet.
<laughs> Oh.
Aa.
Baba en pahalısı.
Öyle.
Hayatım, hayatım, hayatım.
Eflin şunu tutar mısın? Eflin ne yapıyorsun?
Ya bak havuz başında kavga edip durmayın. Sonra bir arıza çıkıyor. Şakası yok yani. Zaten hava şey kızlar.
Arkadaşlar <laughs> bu arada bir şey değil mi?
De.
Gerçekten o kadar şu anda hava sıcak ki kafam.
Eflin.
<laughs> Ve seni bu sıcakta biz burada tutuyoruz değil mi?
Evet artık yeter, yemek istiyorum.
Deli divane. Artık şey yapalım. Dur şurada çeksin aynen.
Aynen artık gerçekten yeter ama ya.
Son ya, son poz. Tamam, söz veriyorum, son poz. Tamam, son pozunu çekilsin ondan sonra. Güzel bir poz. Çünkü sen genelde böyle arkadan poz çekin, poz çekin falan diyorsun.
Post mu çekelim ne yapayım?
Hayır, böyle poz çekin diyor aşkım hep.
Bu yerde hareket eden bir şey var yılan gibi. O neydi lan?
İnanmıyorum. İnanmıyorum ya.
Geçmiş olsun.
Baba.
Çoraplarla yüzmek nasıl oluyor sence? Ben
Baba ben daha Reels çekecektim.
makyaj ne oldu?
Geçmiş olsun.
Hayır makyaj ne oldu?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Baba.
Sudan çıkmış balık diye
Yürüyorsun.
Tuana sana aslında kışkırtma yaptık, söyleyeyim, haberin olsun.
buna derler.
<laughs> Bunların hepsi bilinçli yapıldı. Haberin olsun. Hepsi bilinçli yapıldı. Hepsi bilinçli yapıldı.
Gel, gel kızım. Aman, aman dikkat et.
Gel babacığım gel. Gel babacığım gel, seni de alayım içeri.
Kayarsın. Aman, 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 aman.
Gel babacığım.
Aman dikkat et kızım.
Gel babacığım, seni de yüzdüreyim.
Kızım, kızım dikkat.
<laughs>
Ya dikkat et diyorum her seferinde. Bunu söylemek zorunda mıyım?
Üstüm çıkıyor. <laughs> Anne kıyafetlerim çıkıyor. Anne kıyafetlerim.
Bırakın kalsın burada.
Ay yarabbim ya.
Akşama kadar yüzsün.
Tuana sen bunu nasıl yedin? Hala anlamadım. Şu fotoğraf uğruna.
Anne.
<laughs> Arkadaşlar fotoğraf uğruna Tuana bu kışkırtmayı yedi.
Vallahi yatsın kalksın babayım dua etsin.
Allah yedi.
Yoksa sabah pijamalarıyla beraber de atmasını bilirdim ama.
Allah.
Aman kızım dikkat et, çorapların ıslanmıştır. <laughs>
Yürü. Baba yürüyorsun beraber hadi.
Hadi.
Geliyorum, sen gidiyorsun.
Eflin gel.
Allah ben kıyafetlerle onunla.
Arkadaşlar.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Eflin.
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Yeni videoların devamı için bizleri takipte kalın ve neydi? Zile tıklayın haberdar olmak için yeni videolardan. Tuana çok aşırı kızmadı diye düşünüyorum. Öyle öyle serinlemiş oldu.
Ben mi gidebilirim?
Ben bir dakika baba.
Hadi görüşürüz.
Baba bir dakika.
Hoşçakalın. Bye bye.
Anne ben de gireyim mi bunlarla?
Ha?
Ben de gireyim mi bunlarla?
Girmek istiyor musun?
Evet.
Hadi o zaman tamam.
Evet.
Bu arada arkadaşlar.
Ama hayır hayır.
Ben atayım seni. Gel kucaklayayım.
O zaman istemiyorum.
Babam atsın.
Balkondan aşağı.
O zaman istemiyorum. O zaman istemiyorum. Kendi isteğimle.
İyi hadi kendi isteğinle atla.
Tamam hadi.
Gel bakalım.
Hadi.
Arkadaşlar Tuana'ya dayanamayıp Eflin de yanına giriyor.
Ben şimdi atlayacağım.
Tamam oradan atla. Evet Eflin'i de izliyoruz.
Abla gelsin seni. Allah. Ayağım yandı.
Hadi bakalım.
Abla gelsin seni.
Tamam hadi. Atla, bir şey yok.
Evet Eflin'i izliyoruz şimdi.
Basamağa yakın atlama.
Allah!
Hoppa!
Ayağın acımadı değil mi?
<laughs> Buz gibi diyor. <laughs>
Ayağın acımadı değil mi?
Hayır buz gibi.
Ayağın çarptı mı annem oraya?
Baba buz gibi.
Vallahi su.
Yakın yere.
Soğuk.
Soğuk mu aşkım?
Hadi baba yürü gel.
Vallahi mı?
Hı?
İlk atlayınca
Baba sen de geleceksin.
Alışırım.
Yüzü verin artık Eflin. Soğuksa yüz annem yüz. İçine gir yüz hemen.
Eflin gir artık şuna.
Nasıl olsa girdin. Buz gibi diyor Eflin. <laughs> Ablasına dayanamadı o da girdi suya.
Buz gibi ya, buz gibi ya.
Falan. Elbisen güzelmiş.
<laughs> Aşkım hayır tabii ki de. Artık kapanışı yapıyoruz. Hoşçakalın.
Elbisen çok güzelmiş.
Hoşçakalın.
Islanınca nasıl oluyor bir daha böyle? Deneyelim mi falan?
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın.
Hadi.